Bölgemizde eşi benzeri görülmemiş olay, Kaçkar Devlet Hastanesi'nde M R cihazına tabanca saplandı. Silahı manyetik alan çekti, facia kıl payı önlenmiş oldu. Rize'nin gurur duyduğu Kaçkar Devlet Hastanesi, bugünlerde sıra dışı bir olayla gündemde. Tüm Türkiye'nin konuştuğu bu ilginç olay, bölgemizde yaşandı. Edinilen bilgilere göre, M R randevusu için hastaneye gelen bir vatandaş, güvenlik prosedürlerini atlayarak belindeki tabancayla birlikte manyetik rezonans cihazının bulunduğu odaya girdi. Cihazın yüksek güçlü manyetik alanı, tabancayı bir anda çekerek doğrudan cihaza sapladı. Silah patlamadı, herkes derin nefes aldı. Çarpma sırasında silahın ateş almaması büyük bir faciayı önledi. Ancak olay, M R cihazında ciddi hasara yol açtı. Hastane teknik ekibi, cihaza saplanan tabancayı çıkarmak için uzun süre uğraştı. Randevular iptal edildi. Hasar nedeniyle cihaz kullanılamaz hale gelirken, o günkü tüm M R çekimleri iptal edildi. Hastalar yeni randevu tarihlerine yönlendirildi. Yetkililerden net uyarı. Hastane yönetimi, M R çekimleri öncesinde metal eşyalar ve özellikle silah gibi manyetik alanla etkileşime girecek nesnelerin kesinlikle odaya sokulmaması gerektiğini hatırlattı. Haber Yavuz Günay.
Çamlıhemşin takip et, bölgemizden haberdar ol. Çamlıhemşin takip.